Arkadaşlar merhabalar, bendeniz Özgür Maral. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün ayın yirmi yedisi ve e, dünkü dolar depremi bugün biraz daha devam edip yataya doğru bağladı. Hatta arkadaşlar on altı on kuruşa kadar bir e, iğne atıp tekrardan on altı elli civarına geldi. Yani şimdi burada on altı otuz yedi bir desteği bulunmakta. Peki bu fiyatlar nasıl kapandı bugün? Önce ona bakalım. Dolar on altı lira elli bir kuruş. Büyük başarı var dolarda aşağı inişte. Bir arkadaş yazmış bu adamın çok doları var diye. İnan olsun bir, do-, bir dolarım yok. Bir dolarım yok yani. Biraz yorum yaparken e, bilmeden arkadaşlar konuşmayın. Gram altın dokuz yüz yetmiş bir lira, ons altın bin sekiz yüz yirmi beş, euro on yedi elli dört. Ben sadece bu piyasada, bu ekonomik koşullarda, bu enflasyonun ağırlığı altında bu fiyatların bunlar olmayacağını, bunlara müdahale edildiğini, suni olarak aşağı indirildiğini söylüyorum. Başka bir benim dediğim bir şey yok. Şimdi bunlar bu on altı elli beşe indi de marketteki raftaki şişe suyun fiyatı aşağı mı indi? Hayır. Benzin, petrol aşağı mı indi? Hayır. Domates, şeker aşağı mı indi? Hayır. Bunun adı o zaman bir oyun. Şimdi bu iniyorsa onun da inmesi gerekiyor. İnmiyor. Yani inmiyor. Mesele bu. Sadece göstermelik bir fiyat oyunu oynanıyor. Arkadaşlar dolarda ne oldu da e, dün aşağı doğru neredeyse on, on yedi, e, neredeyse on yedi otuz altılardan falan filan on altı ellilere geldi. Neler değişti? E, şimdi bunu kur korumalı mevduat bu hale getiremez. Çünkü kur korumalı mevduat neredeyse sekiz aydır on aydır var. E, bir etkisi olmadığını buradaki yanan mumlardan anlıyoruz. Peki ne oldu? E, altın korumada, altın korumalı mevduat da bunun çaresi değil. Dün neler oldu? Prens Selman, Suudi Arabistan Prensi geldi ve arada bir takım anlaşmalar yapıldı. Bir gizli pazarlık mı yapıldı? Para mı alındı? Bana göre bir para alınmış olmalı. Epey bir zamandır bekleniyordu ve güzel de ağırlandı Selman, Prens Selman. Ondan sonra gönderildi ama neler olduğu, neler alındığı pek açıklanmadı. Bir numaralı kuşkum oradan alınan paralar. Şu an onlar sıkılıyor gibi geliyor. Bir ikincisi işte dünkü açıklanan bu e, şirketlere yönelik kredi düzenlemesi. Yani on beş milyon dolar üzerindeki e, şirketlere on beş milyon dolar üstünde varsa eğer e, T L karşılığı kredi verilmeyeceği zannı var. Ben bunun da çok etkili bir şey olduğunu zannetmiyorum.
Bir de geçenlerde açıklanan ve şu an yatırımcısının seksen bin olduğu Nebati Bey tarafından açıklanan gelir endeksli senetler, G E S. üç tane banka bununla ilgili e, yetkilendirilmiş. Biri Ziraat Bankası, biri Vakıfbank, bir tanesi bir tane başka bir şey. Onların da ben şöyle halk nezdinde yani çok bir yer edindiğini, çok bir yer bulduğunu düşünmüyorum. Yani insan gidip onu sormaz bile yani. Hani gidip de yani gelir endeksli senet nedir falan diyerekten Ahmet, Mehmet, Ayşe bunu sormaz. Belki birkaç büyük para e, babası ve yatırmış, bir şeyler yapmış olabilir onunla ilgili. Benim aklıma sadece bu senet, şey senet diyorum, e, Prens Selman'ın gelişiyle bunların olması beni sadece düşündürüyor ve e, şu an onlar sıkılıyor, devam ediyor gibi gözüküyor ve böylelikle bir hava yaratılmaya çalışıldığını düşünüyorum. İşte ekonomide başarı, gelir endeksli senet başarıya ulaştı. Dolar gitgide geriye gidiyor. Bir panik havası, bir silkeleme operasyonu gibi bir şeyler yapılıyor şu an diye düşünüyorum. Şu anlık bu on altı ellilerde, elli dörtlerde kaldı. Daha da piyasa aşağı doğru bir baskı hissetmedi. E, dolayısıyla piyasadaki bir takım yorum yapıcılar da buna e, şey oluyor. Yani diyor işte düşecek, edecek, biliyorsunuz her türlü yazan çizen var. Bunu destekliyor e, düşmeyi. E, dolayısıyla e, buralarda şu an kaldı. Bana göre bu böyle bir iki gün daha sürebilir ancak yine genel gidişatın ben yukarı doğru olacağını düşünüyorum. Çünkü dolar demek ki yok ki, e, dolar kıtlığı yaşanıyor ki yani şirketlerin bu sefer dolarını yani göz konulmuş, insanların dolar biriktirmesi önlenmiş. Bu biliyorsunuz yüz yirmi sekiz milyar dolardan sonraki olan işler, yüz yirmi sekiz milyar dolar bittikten sonra artık ne olacağını şaşırdı. Faiz kartı da oynanmıyor. E, dolayısıyla e, böyle gizli kapaklı faizler veriliyor. Döviz endeksli, ondan sonra e, e, mevduat hesapları da o. E, normalde yüzde yetmiş üç enflasyon açıklanıyor. yüzde on dört faiz, yani eksi reel faiz var şu an. Eksi, e, altmışa yakın, eksi altmışa yakın reel faiz. E, bunu ortada yani inanılacak gibi değil. E, eritmeye çalışıyorlar. Yani ama fiyatlar e, gerçeği gösteriyor. Piyasadaki, marketteki fiyatlar gerçeği gösteriyor. Yani hani marketteki fiyatlar olmasa, dışarıda yaşamasak, alışveriş yapmasak <clears throat> bu gösterilen e, şeyi belki yiyeceğiz. Bana göre bir keriz silkelemesi şu an yapılıyor arkadaşlar. Bu silkeleme bir müddet daha devam edebilir ve e, ama e, varacağı yere dolar e, asla en ufak bir e, sarsıntıda tekrar yukarı doğru ilk bıraktığı yerin daha üstüne gidecektir. Ben bu on altı elliler falan benim için bir anlam ifade açıkçası etmiyor. Yarından itibaren bir yükseliş ben Biraz toparlanma bekliyorum. Birkaç gün içerisinde toparlanma bekliyorum diye düşünebiliriz. Günlükte de bakalım. Şu an dört saatlikteki e, destek seviyesi on altı otuz yedi olmuşa benzer. on altı otuz yedinin altına inerse bir miktar daha sarkma belki görülebilir aşağı. E, e, günlükte de bakarsak şöyle. Günlükte de bakar mısınız? Yani şunlara normal bir pozisyon diyemeyiz. Yani bunu şelale gibi akan bir e, şeyden bahsediyoruz. Hatta daha da akıtılıp bir miktar daha geri topluyor her gün, her seferinde. E, sonsuza kadar kırmızılar olmayacak. Yani bu toparlayacak, tekrar on yedili seviyelere çıkacaktır arkadaşlar. Bunu ben size söyleyeyim. İki gündür e, dolar boşaltılıyor arkadaşlar. Belki Selman'ın parasıyla, belki bulunan swap, ama o da söylenmiyor. Yani çünkü o da anlaşıldı ki hani biz swap'la bunu biz müdahale ediyoruz dolarla dese, yani insanlarda bu bir yeri olmayacak. Hani sanki kendi başına düşüyormuş, işte bu alınan kararlarla düşüyormuş gibi bir hava estirilmeye çalışılıyor. Bana göre bu bir keriz silkelemesi. O cephanede bittikten sonra doların yürüyüşü tekrar yukarı gidecektir. Gel gelelim Euro'ya. Euro'da da tabii ki iki gün bakın kırmızı kırmızı. Şu dünkü iniş, bu da bugünkü bir miktar yukarı doğru bir tepki. Bir çok satıldı gene on altı doksan ikilere kadar gidip normal değil yani bu fitiller mitiller normal bir şey değil. Oyunun yani bir elin orada oynadığını bize gösteriyor. Dolayısıyla Euro'da da benim beklentim aynı. Yukarı doğru gidip tekrar bu hedefi neyse bu mıknatıs etkisi yapacak on sekiz altmış üç. Ne yapsa ne etse yukarı doğru on sekiz altmış üçe tekrar gelecektir diye düşünüyorum. Gelelim emtialara. Emtialarda arkadaşlar şeylerde bir düşüş var. Dünya üzerinde de bir emtia üzerinde petrol, biraz gıda fiyatları, bir tahıl, e, bu bir biraz aşağı doğru bir sarkmalar söz konusu. Bu biraz emtia fiyatlarını şöyle bir etkiliyor diye göz, e, gözüküyor. E, dolayısıyla bu ons altın yine seviyelerinde bin sekiz yüz yirmi beş dolarda falan e, gözüküyor ve yatayda e, devam ediyor. Bakalım e, nereye kadar bu yataylık devam edecek? Günlükte al pozisyonu aslında devam ediyor gibi gözüküyor. Gram altın tabi doların aşağı indirilmesiyle, doların vuruş, dolara vurmayla e, bir miktar aşağı geldi ve dokuz yüz yetmiş onun, bakın söylüyorum günlükte. Günlükte eğer dokuz yüz yetmişi bir aşağı daha kırarsa ki bu da iğne atmaları görüyor musunuz? Aslında dolardan kaynaklı bu iğne atmalar. Ta bir ara dokuz yüz kırk yedilere falan inmiş. Sonra tekrar toparlamış. Bir an orayı vurmuş yani fiyat. Tam o desteğinde bakın şurada sarı bölgede e, şu nokta nokta çizgi çizgi olan yerde dokuz yüz yetmişte tutundu. Ben hedefimi asla e, şey yapmıyorum. bin kırk bir liraya e, günlükte arkadaşlar ne yapacak? Gelecektir diye ben düşünüyorum e, bunu. Günlükte demek ki gram altının desteği dokuz yüz yetmiş. Peki dört saatlikte ne olur ki? dört saatlikte de yine bir desteğini ben size söyleyeyim. Orada da desteği dokuz yüz altmış üç lira. Yani dokuz yüz altmış üç ve dokuz yüz kırk rakamlarına dikkat etmemiz gerekiyor.
E, ve bu da tekrar bin liralı rakamlara doğru tekrar gidecektir arkadaşlar. Bu birkaç gün böyle bir e, bu furya oluştu. Yani bu işte alınan kredi şeyinin büyük başarıymış gibi. Yani bu kredi düzenlemesi büyük bir başarı ve doları indiren bir şeymiş gibi ama gösterilmeye çalışılıyor ama e, bu birkaç gün içerisinde kendini belli eder ve tekrar yön, çünkü döviz ihtiyacı herkesin var. Yani artık ortalıkta döviz kalmadı. Yani şirketlerin de var, devletin de var, insan, bireysel olarak insanların da var, dolarla borçlanan kişi ve kurumlar da var. Bunlar e, arkadaşlar boşaltılan, zayıflayan dolar da zaten Merkez Bankası tarafından alınıyor. Dolayısıyla tekrardan bana göre gram altın e, binli rakamlara doğru gidecektir. Ya bunu bin, bin lira milattır. Tamam dedik ama arkadaşlar bu kadar masa başı oyununa yani dolar mı dayanır, altın mı dayanır? Yani biz normal koşullar altında ne olabileceğini söylüyoruz. Ancak her defasında uyarmışızdır geçmiş videolarda. Yani Hazine Bankası'nın da, Merkez Bankası'nın yani Maliye Bakanlığı'nın da eli armut toplamıyor. Bir yerlerde buna bir e, darbe vuracaklardır. Dikkatli olun diye birkaç daha önceki videolardan anlatmışımdır. Beni sürekli takip edenler biliyor. Ama normal koşullarda gitmesi gereken yerleri ben sadece söylüyorum. Yarın bir gün getirirler, Selman Efendi bir kez daha gelir, verir yirmi milyar dolar borç. Onu da basarlar, gram altın suni bir şekilde dokuz yüz liraya iner. Dolar on dört on beş liraya iner. Ben ne yapabilirim yani dışarıda bulunmuş bir para borç harç, yani borç. Merkez Bankası'nın eksi kasada olduğunu biliyoruz yani o alınan dolarlar da borç. Onlar da bir şekilde toplanıp ödenip tekrar verilecek. Yangına su dökmekle ilgili bir şey bu. Başka bir durum bana göre yok. Yoksa ekonomide düzelen bir şey yok. Doları düşürdük, tamam düşürüyoruz da yani enflasyonu düşürebiliyor muyuz? Bu önemli. Enflasyonu düşüremiyoruz. Marketteki fiyatları düşüremiyoruz. Olmuş bir litrelik su dört lira beş lira. Yani onlarda bir aşağı inen bir şey yok. E ben ona bakarım ya. Dolar inmiş inmemiş bana ne? Tekrar ediyorum, benim bankada bir dolarım daha yok. Cebimde de yok. Onu söylüyorum. Büyük bir açık yürekle söylüyorum. Bir eurom da yok. Ha, üç beş gram altınım var. Onu söyleyeyim. İnsanlar diyor ki sen ağalaşıyorsun. Ya ne ağalaşıyorum, benim dolarım yok ki. Ben iş adamı değilim ki, para ağası değilim ki benim bir milyon dolarım, beş yüz bin dolarım olsun. Olan ağlasın. Ben sadece ekonominin şu an içinde bulunduğu durumda bu fiyatların e, yanıltıcı fiyatlar olduğunu, silkelenmememiz gerektiğini, silkelenmemeniz gerektiğini söylüyorum. Ekonomide ne düzeldi, ne değişti ki bu fiyatlar buraya insin? Allah'ını seversen bir, bir kişi cevap versin yani. Bana göre bunlar yine de yatırım tavsiyesi kesinlikle değil, altını çizerek söylüyorum. Yatırım tavsiyesi değil, kesinlikle altını çizerek söylüyorum. Yatırım alım fırsatları. Başka bir şey değil. Yani bu piyasada, bu ekonomide bu fiyatlar burada kalamaz. Ha, bir ay kalır, bir buçuk ay kalır. Daha sonra bu fırlar gider yani.
Ok düşeceği yere gidecek diye düşünüyorum. Bitcoin piyasasında da arkadaşlar yine işte görüyorsunuz Bitcoin yirmi bin dolarlı seviyelerde duruyor, bekliyor. E şimdi ben sizlerden o zaman yorum bekliyorum. Bu fiyatlar düşüren şey sizce ne? Yani bakın ben size soruyorum, karşımdaymışım gibi soruyorum. Ne değişti de geçen hafta son gün, Cuma günü ne oldu da bu fiyat bir gecede yine piyasa kapandıktan sonra? Yani işin tuhaf tarafı bu. Yani piyasa kapandıktan sonra ya piyasaya dolar satan şirket veya kişi veya kurum gün içinde de satar. Genellikle Merkez Bankası veya bankalar piyasa kapandıktan sonra, iş bittikten sonra bunu yapıyor. yirmi Aralık gecesinde gördük. Benim bağladığım şey Prens Selman'dan alınan paralar veya borç para diye ben düşünüyorum. Swap diye düşünüyorum. Ee, oradan getirilen paralar şu an için harcanıyor ve yine çok bilinen, yani bu Merkez Bankası'nın çok yaptığı ve tek bildiği dövizi söndürme yöntemi olan piyasaya döviz satmak, açıktan veya kapalı veya perde gerisinden bu. Bunun olduğunu düşünüyorum. Yani bana bu en sonki bu şirketlerle ilgili kredi e, yeni şeyinin pek böyle bir etkisi olacağını düşünmüyorum. Ha, onu da o araya sıkıştırdılar işte, o bir başarı gibi. Hani o da o araya sıkıştı e, ve ondan sonra işte bir daha da aşağı iner mi diye beklenmesi anlamında diyoruz. Yani Türkiye'de e, bu dengeler çok çabuk değişebiliyor. Yani bir günde tekrar siz e, doları on yedi on sekiz lirada bulabilirsiniz. Yani bu hiç e, kimsenin yadsımayacağı bir gerçektir. Evet, tutulmaya çalışılıyor. Tutulmaya çalışılıyor. Ancak e, tekrardan her işin bir mantığı var. Tekrardan dolup tekrar eski yerlerine on yedi küsürlerin üstüne en geç bir ay içerisinde, bir buçuk ay içerisinde atacaktır yani. Daha da üstüne gidecektir diye ben düşünüyorum. Bu artık boşaltma işleri bittikten sonra diye düşünüyorum ve sizlerin fikirlerini gerçekten merak ediyorum. Önce kanalımıza bir abone olun. Şuradan arkadaşlar bildirim zilini açmayı unutmayın ve öngörülerinizi, tamamen öngörü tabii bizimkisi kimseye, sizinki de öyle olmak zorunda. Kimseye bir yatırım tavsiyesi, şunu alın, şunu satın, şuraya gidecek değil. Bunlar kişisel kanaatler, öngörüler, dertleşme pozisyonu gibi yorumlarınızı aşağı bekliyorum. En beğendiğim yorumu duvarın en üstüne sabitleyeceğim arkadaşlar. Herkes onu okuyacak diyorum. Ve bu vesileyle kanalımızı yüz bin e, aboneye taşıma hedefine sizle beraber yürümek istiyorum. Bu konuda azimliyim ve kararlıyım. Kanalımız yüz bin olduğu zaman da güzel sürprizlerim olacak arkadaşlar. Onun için desteğinizi bizden esirgemeyin. Özgür Maral Doğru Kanal, sesimizi her Türkiye ve dünyanın neresinde duyuyorsanız hepinize selam eder, saygılar sunarım. Bir başka videoya beklerim arkadaşlar. Hoşça kalın.